Herkese selam arkadaşlar. Huobi'nin ikinci de canlı yayınla karşınızdayım arkadaşlar. Şuraya loot yazalım. Tamam. Şimdi oldu. Canlı yayında başladı. Evet, çok iyi. Şimdi e, Huobi'nin ön satışına on dakika var. Loot ön satışında neler olacak? Geçenki X'te kaç X yaptı? Kaç X'e satabildim? Onları göstereceğim. E, burada yayın başlamış aynen. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle çıkmayacak. Geçen çıktı, hatırlıyorsunuz. Buradaki delirme anımı kısa ve özet bir şekilde izleteyim.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gari ön
Haydi.
Çıkacak.
Evet, buradaki terörist anılarım.
I feel invincible. It's a hundred niggas in the spot.
beş, dört, üç, iki, bir. Bismillah. Çıktı. Evet, buradaki delirme anımı her yani neredeyse çoğu kişi hatırlıyor. As bu arada oyuna şöyle as diyelim. Ee, evet, sağ as sağ as, tamam. As sağ as sağ, tamamdır. Bu ne? Bildirim falan geliyor burada. Bunu kapat. Yakında oyunda falan açarız. Clash of Clans açarız. Clash of Clans'a tekrardan bir sarmış durum bulunmaktayım. Belki Clash of Clans açarız. Prime ise son dokuz dakika. Ben çok ümit etmiyorum e, çıkacağına. Çünkü geçen çıktı. Çıkacak diyenler bir yazsın. Çıkmayacak diyenler iki yazsın. Ben hemen ikimi yazayım. Büyük ihtimalle çıkmayacak. Şöyle kamerayı açayım mı arkadaşlar? Bu arada kamera açık değil. Şöyle yapalım. He, açıkmış zaten. Ama kamera etkin değil. Sıkıntı o. Şunu kaldırayım. Video yakalama aygıtı tamam. Evet, şöyle açayım, tamam. Evet, yayını şöyle alayım, hatta şunu biraz küçültelim. Tamam. Evet, gene e, silahı da az sonra getireceğim. on dakika var diye getirmiyorum şu anda. Ses geliyor mu bu arada?
Biraz yayın geriden geliyor sanırım. Onlara. Son yedi dakika. Bence de iki ya. Kesin çıkmayacak, çıkmayacak. Geçen çıktı. Şimdi artık bok çıkar yani. Öyle diyeyim. O B S'te açık. Saat on dört yirmi iki. Bu bir Prime List açıklanacak yedi dakika sonra bir loot'a bakalım. Toplam arzı yüz milyon tane token varmış. Sirkülasyonu bir milyon yedi yüz kırk bin tane. Ee, fiyatı sıfır nokta sekizden açılacak. Kaç token gelecek eğer çıkarsa hemen hesaplayalım. altmış token hesapladınız da şöyle ben gene hesaplayayım. altmış iki buçuk token kesin yüzde doksan dört dolardan çıkacak. dört doların ilerisine de gidebilir. Ee, sıkıntı yok. Sihirli madencide bir sihirli madenci yapalım. Var mıymış? Yok. Neyse buradan demoyu deneyelim. Bu demoda arkadaşlar e, böyle abartılı şeyler çıkabiliyor. Çok saçma. Yani bu çıkmıyor. Hani demo olsun diye, insanlar ilgisini çeksin diye. Bazen şey yazıyor. iki bin dolar Shiba çıktı. iki bin dolar B T C çıktı falan filan yazıyor. Heh. Örnek bu. bin beş yüz dolar Shiba çıktı falan. Burada örnek ne çıkabileceğini gösteriyor. Ama bunlar çok doğru değil demo. Buradan çıkan mesela bu adama bu kadar Shiba çıkmış. Yani bir lira iki lira ediyor. bir doge iki lira ediyor. bir iki lira çıkıyor. İsterseniz yapabilirsiniz. Bana çıkanları göstereyim. Bunlar bir, mesela bu iki lira, üç lira, bir, iki lira, üç, dört lira, dört lira, iki lira, bir lira falan. Buradan kasabiliyorsunuz falan filan. Kaç kişi? Evet. Bir de yarın da ön satış var. Yani bu hafta full ön satış var. İnşallah birinde çık tuttururuz. Yarın da ön satış var. Öbürsü gün de ön satış var. Etkinlik yapmışlar arkadaşlar. Kam, e, Kaplan yılına özel. Kaplan ayına özel. Bir etkinlik Prime Fest diye. E, yarın da büyük ihtimalle gene yayına girerim. Yarınki ön satışın ismi, e, bu ön satış ismi Loot. Yarınki de Atlas olacak. Şöyle Atlas'a da bir bakalım. yirmi iki saat sonra diyor. Atlas şöyle, Atlas'ta biraz fiyat düşük. iki milyon beş yüz. Bundan daha büyük beklentim var ha. Ya bilmiyorum, çıkarsa tabii hepsinden bir beklentim var. dört bin kişiye çıkacak bu defa, çıkma olasılığı daha az. Geçenki dokuz bindi. dokuz bine çıkarıyorlardı. Bu defa daha az kişiye çıkacak. Şöyle şunu kapatalım.
Evet arkadaşlar. Yayın ayarları. Evet. dört dakika sonra çıkıyor. Böyle yenileyelim. Burada arkadaşlar bir sürü oyun var. Bu arada Zula'ya da yeni bir şey gelmiş. Yanlış duymadıysam sezon gelmiş. Onu da bir gün birlikte oynar. Zula yayını falan da açarım. Minecraft yayını da olabilir. P U B G Mobile yayını, P U B G yayını, Mount and Blade yayını, G T A beş, Gameloop. Gameloop ne alaka? Ee, <laughs> Clash Royale. Brawl Stars oynamıyorum. Bu süs olarak burada kalmış. Ee, Clash, Clash of Clans, Clash Royale, Counter, P E S iki bin yirmi bir vesaire vesaire çok iyi yayınlar çıkabilir. Ama büyük ihtimalle Zula yayını veya P U B G yayını ya da Clash of Clans, Clash Royale yayını. Yani dört oyundan bir tane açabilirim belki. Ama şu son zamanlarda bu yeni sezon Zula olduğu için Zula oynarım büyük ihtimalle. Şöyle bir bakayım kaç kişi izliyor. Ay, ay. Ah. Ve benim şansıma şöyle bir bakayım kaç dört like almış. Helal olsun la size. dört like. Kimse istemiyor şu anda sanırım. Neyse sıkıntı değil. Zaten dört dakika sonra, üç dakika sonra çok kişi gelecek diye umut ediyorum. Zaten çıkarsa hayvan gibi kişi geliyor. Geçen yüz yirmi <laughs> hayvanat gibi kişi geldi. Ee, buradan yayını neyse ya bakar şuradan. Sohbeti açmak istiyorum da ondan dolayı böyle yaptım. Sohbetten ne geliyor diye bakalım. Şunun kalitesini biraz kısayım. Arkada abim varmış. Ben de diyorum o küçük siyah nokta ne? He. Tamam Koray, sıkıntı değil. Sıkıntı değil Koray. Koray. Bu arada direkt satacağım bu defa. Hiç beklemem yapmayacağım. İsterse yüz x yapsın, isterse beş x yapsın, isterse on x yapsın. Anında satacağım. Hiç risk almayacağım çünkü piyasa gerçekten berbat. Şu piyasaya bakar mısınız? Bir günlükte açayım. Hayvan gibi düşmüş. Yani yüzde elli düşmüş piyasa, her şey yarı fiyatına. Yani tam alım fiyatı ha. Çok güzel şeyler alınabilir bu fiyattan. Evet. Son bir dakika elli saniye. Çok ümidim yok ama Bir ümit, hadi bir ümit. dört bin kişiye çıkıyor bu arada. yüzde doksan çıkmayacak. Çünkü çıkma olasılığı düşük. Bu defa dört bin kişi bence çıkmayacak. Göreceğiz. Evet. Geçenki ön satışta bu arada Gariler vardı ya. Gari'nin fiyatı ön satışa düştü. Yani nasıl bir gerizekalı bir token olduğunu sinir etti beni. Allah'tan yetmişlerden falan sattık. Gari diyelim yirmi altı. Bunu hatırlıyor musunuz? Ön satış fiyatı ikilerdeydi. Şu an yirmi altılarda ya. Yani tam ön satış fiyatında bence yatırım yapılabilecek bir token. Güzel de fiyatı bence şu an. Neyse biz bakalım. Son bir dakika kaldı sanırım. Loot ön satış. Çıkarsa burada bir delirme anımız yok mu? elli saniye ben şöyle şimdiden şunu büyüteyim hafif. Gidip silahı getireyim. Silah nerede? Ben donuyorum ya. Hı, işte silah. Tam geçenki ön satışın aynılarını yapacağız. yirmi saniye kaldı. Şarkı da açalım. Hızlı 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 hızlı. Abi git sen. Git, moralimi bozuyorsun sen. Sen sinirimi bozuyorsun çıkmayınca. Hadi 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 hadi.
Heavy on the S S social.
Bok çıktı.
Loyalty over royalty, I niggas know the vibe.
Oha! yedi bininci ağzını kırayım.
Fuck your kill this beat.
Çok güzel şey geldi ha.
Bitch, I'm outside of some more.
Abi ya daha fazla sinirimi bozdu ya. yedi bin dokuz yüzüncüyüz. Çok iyi, sıralamamız mükemmel. Ya böyle şansın ya, çıkmadı arkadaşlar. Bu defa şarkıdan kaynaklı sanırım. Hangi oyunlara girek? Bırakın şimdi bu loot ön satışını. Gari'ye tekrardan bakmak istiyorum.
Şöyle gari alalım. üç yüz tane gari almak istiyorum. üç yüz on tane hadi. yirmi altıya emri koydum. yirmi altıya düşerse alır. Şimdi söyleyin bana hangi... Ama sıralama, sıralama çok iyi Koray. Yani bir üç bin kişi ileride olsaydık çıkmıştık. Bazılarına yüz kırk bin çıkıyor yani sıralaması yüz kırk bin. Çok fazla katılan var. iki yüz bine yakın katılan var benim duyduğuma göre. Bilmiyorum, sağlık olsun. Bir olmadı. E, altı tane olasılık kaldı. Altısından birinde inşallah çıkar. Hangi oyunlara geçelim? Söyleyin, oyun açayım. Clash of Clans, Clash Royale, Zula, P U B G. Hı. Hangi oyunlara geçek? Söyleyin geçeyim. Hadi gel Zula'ya girelim. D C'ye gel. Discord. Lan Discord yazdık. Şöyle iki dakikalığına kapatacağım. Bir saniye. Tamam. Şifreyi falan gireyim diye arkadaşlar. Çıkmadı. Sağlık olsun. Tamam, girdim. Şöyle açalım. Koray, e, sen bende ekli değilsin. Yani niye çıkmadı ben de biliyorum şanssız. Ekli değilsin, dur. Ben şey atayım sana. Şunları da kapatalım, bir ara vermek istiyorum artık. Hı. Kafam gitti benim. Çıkmadı zaten. Ha, gelemezmiş. Tamam, sıkıntı değil arkadaşlar. Biz kendimiz oynarız. Şöyle gene de ekle beni. Şu an unutma, yayından sonra unutursun. Zula. Şunu gene bir kapatayım.
Yeni sezon gelmiş Zula'da, onu bir deneriz hem. Düzeltelim. Evet. Oy. Üşüyorum anne. Terörist gibi gözükmüyor muyuz ya? <laughs> Yaz I D. Attım ki I D'yi. Attım. İki kere, ikinci kere bak şurada attım zaten. Hepsi abi yüzünden ha. Orada olmayacaktı abi. Ben böyle sandalyeleri itecektim. Abi orada olduğu için sandalyeleri itemedim. O için çıkmadı. Yoksa çıkardı biliyorsunuz ya. Ya güncelleme varmış. iki yüz altmış megabayt. Bu yeni sezonu merak ettim şahsen. Bakalım güzel mi? Çok iyiyse alırım belki P E S. Lan arkamdan geçmedi mi? Çıkmadı. Bakalım kaç x yapacak. Çıksa da inşallah düşük x yapar da moralimiz yerine gelir. Çıkmadığına üzülmeyiz. Şimdi yapar bir yüz x. Kafayı yerim ben. Yayın burada. Hmm, bunlara çıkmış mı? Yayındakilere bakalım. Sıralamamız ama iyi ha. yedi binlerde.
Çarkta diyelim ki dört bin tane çıksaydı burada kimse kazanamayacak mıydı?
Çok yavaş internet hem güncelleme oluyor diye. Sıkıntı. İsteyen beni de Discord'dan ekleyebilir arkadaşlar. Onda sıkıntı yok. Ekleyin, sizi sizle de oynarım. Evet.
Yayını burada kapatayım. Zaten çıkmadı. Oyun oynayacağız. Bir kişi izliyor. Güzel oldu. Sıralamamızı gördük. yedi binlerde sıralamamız var. Bence inşallah bu hafta yedisinden birinde çıkar. yedi tane olacak. Bu ilkiydi. Yarın da bir tane yayın olacak. Öbürsü günde bir tane yayın olacak. Diğer günde, diğer günde, diğer günde. Yani bu hafta full yayın olacak bu saatlerde. Hadi güle güle, bay bay diyeyim. Ee, az sonra Zula'ya geçeceğiz. I D'mi yazdım Discord'dan, isteyen ekler. Birlikte oyun oynarız. Hadi güle.